Merhaba arkadaşlar. Giderek artan hayat pahalılığını biz de tetikliyor muyuz acaba? Hı? Örnek veriyorum, evine toz şeker lazım değil mi? Neden gidip 10 kilo, 15 kilo, 20 kilo, 4-5 torba alıyorsun? Yağ lazım. Neden 2 tane, 3 tane alıyorsun? Zamlardan bu şekilde kurtulamazsın. Aksine daha da arz talep dengesini bozarak fiyatların artmasına sen de sebebiyet veriyorsun. Yönetim zam yapıyorsa sen de gaza basıyorsun. Gaza köklüyorsun sonuna kadar. Zamlardan kurtulmanın tek bir yolu var. Harcamamak, kullanmamak veya ihtiyacın kadarını kullan. Fazlasını alma. Fazlasını alarak zamlardan etkilenmeyeceğini düşünme. İleride yine alacaksın. Lütfen bunu yapma. İhtiyacın kadarını al. Git 1 kilo al, 1,5 kilo al, 2 kilo al. Şekerini, 1 litrelik al yağını. Fazla alma. Fazla alarak arz talep dengesini bozuyorsun. Fiyatların artmasına sen de sebebiyet veriyorsun. Yapma. Harcandıkça harcanıyorsun. Yapma.